Herkese selam. Lightyear Frontier'a devam ediyoruz. Öncelikle bir açıklama yapmak istiyorum. Son kaldığımız yerde değiliz. Çünkü dördüncü olması gereken bölüm maalesef sorunlar çıkardığı için bu açtığım bölümü kaybettim. Kaybettim demeyeyim. Performans düşüklüğü nedeniyle. Yani izlenebilir bir durumda değil. Neyse ki çok ilerlememiştik zaten. Dolayısıyla ne yaptığımı anlatacağım. Base'imiz buradaydı. Buradan buraya geldim. Buradaki slime'ları temizledim. Onun harici bir şey yapmadım. Hatırladığım kadarıyla. Şimdi yapmamız gereken bakır bulmak. Bakırlar sanıyorum ki neredeyiz biz? Bakırlar sanıyorum ki şurada. Ya da öyle mi? Aynen bu doğrultuda olması lazım. Umarım kayıtta yine sorun yoktur. Çünkü aldığım kayıt boşa gidiyor ve çok iyi bir durum değil benim için. Ha, evet, bir de galiba görmediğimiz bir kısım daha var.
Oh yeah, the ruins. Yeah, there's a bunch of them littered around the planet.
Bu sosunu açıklayacağım.
Never did figure out who left them. I tried scanning them with all my instruments over and over. Got nothing to show for it. Feel free to scrutinize them. Maybe you'll spot something I missed.
Bir inşa ettiğimiz bir şey var. Buradan alışveriş yapabiliyoruz. Yani galaksiler arası bir ablamız var. Bize itemler getiren ve bizim eşya satabildiğimiz işte. Bu da bayağı para ediyor. O yüzden aldım. Şimdi bakır bulmamız gerekiyor söylediğim gibi. Ama ben bakırın sürekli nerede olduğunu unutuyorum. Burası değil galiba. Galiba burası. Hı hı. Hop. Şu aşağıda olması lazım. Yes. Aradığımız bunlar. Bu bakırlarla yeni tarifler açacağız. <clears throat> Bayağı da varmış bakır. Ha ve de unutmadan söyleyeyim.
Stretching the legs, huh?
İşte değiştirdiğim bir şey daha var. O da bu mekimizin camı.
Time for some action.
Farklı bir cam taktım. Bu daha güzel. Şeffaf. En azından hani o çubuk benzeri yapılar yok. Şimdi burada yapabileceğimiz başka da bir şey yok. O yüzden eve döneceğim ve yolda sıkılmamanız için durduracağım. Eve geldiğimde görüşürüz. Base'imize, bölgemize, evimize gelmiş bulunmaktayız.
Maybe we should leave the mech behind if we want to get close.
Bunlar sulanmamış tabi. Evet, söylediğim şey buydu. Buradan ticaret yapabiliyoruz.
Hey there. What will it be?
Alıp satabiliyoruz.
See you. Bye now.
Hatırlamadığım bir şey daha mı var? Ya da galiba yok. Umuyorum yok yani. Bunu yerleştireceğim. Yerleştirmek için markası çok mu kötü? Kötü. Bunu buraya yerleştirsem nasıl olur? Bence fena olmaz ya. Bir adet alüminyum gerekiyormuş. 4 adet de <clears throat> şundandı galiba. <clears throat> Sandığımda var mıydı acaba? Maalesef yok.
Not sure they appreciate a stomping mech.
Satın alabiliyorsak eğer satın alacağım.
Hola. See anything you like?
Galiba alamıyoruz. Evet, alamıyoruz.
See you.
O zaman bunları bir satayım. Bu gitmeden hızlıca tohum almam gerekecek. Ya, yetişemedik maalesef.
Acelesi de yoktu zaten. Hızlıdan bir alüminyum lazım. Alacağım. Gelmişken alalım. Evet, yerimiz kalmadı zaten. Eve biraz yavaş dönme durumundayız. <clears throat> Ha, unutmadan bir de ekinlerimi sulayayım yatmadan. Koşamamak cidden kötü hissettiriyor bana ya.
Not sure they appreciate a stomping mech.
Suyumuz varmış zaten. Şu artık koşabilmek için sandığıma koyacağım eşyalarımı ki hızlı hareket edebileyim. Yarın bunları hem hasat etmiş olacağım hem de yeni şeyler ekeceğim.
That should keep it good until tomorrow.
Okey. Şimdi uyuyabiliriz. Yeni gelen ne var? Gelecek havayı gösteriyormuş. Çok gerekli bir şey değil. Ama olursa olur. Okey. Ekimizden ayrılalım. Uyumaya geçelim.
Nothing like a good night's rest. Let's see what we can do now that we've got a new building on the farm.
Bu evet. Yeni bir...
I don't like the look of this.
Bunları alsam aslında bir şeye kalmaz gibi.
Yes. Çünkü zaten halihazırda büyümüş. Ha, bunlar galiba. Evet, slime oluyordu. Atlamadan yetiştim. Şuna da. Slime'ları temizlemek cidden bir tık işkence. Okay. Ekinlerimiz zarar görmedi. Hem de temizlemiş olduk. Poliberileri koyayım buraya. Bu copper'lar üstünde kalabilir. Bu rabbage'ları ekeceğiz. Acaba başka bir şey yarıyor mu bunlar? Sadece fancy fodder ama. Sadece öyleyse yani çok gerekli değil diyecektim ama galiba yağ da yapılıyordu, bunu hatırladım. Şunun 50 tanesini <clears throat> satıp para kazanacağız, hem de Rabbage tohumları alacağım.
Come on up and take a look.
Rabbage seeds ne kadar varsa al diyecektim. Alamıyorum çünkü satmadım. 56 tane satacağım.
You drive a hard bargain. I like it.
Rabbage seeds hepsini al.
Nice choice.
Okay. Şimdi hızlıca ekeceğim.
Can't wait to see it grow up.
16 tane Rabbage kaldı. Bunun tanesi 9 galiba. 2 adet daha üretebiliriz aslında. Yani büyütmenin anlamı var mı? Neden olmasın?
Bunları yan yana koyamıyoruz galiba.
Ah, you scared it.
Demek ki ucuna koyacağız bunu. Ya da bunu cidden anlayamıyorum yani. Ters mi yerleştirmem lazım ya? Bu şekilde açılı yerleştirdiğimde olmuştu en son. Neyse ya, çok da önemli değil. Buraya kadar uzatmayayım. Şöyle mi getirsem? Oraya doğru uzatayım bence. Ya da şöyle mi koysam? Böyle koysam da olur gibi.
That'll be useful.
Odunum yok. <clears throat> Her zaman gibi zaten. Olsa şaşırırdım. İkisini aynı anda alamıyoruz. 8, 8, 16 adet oduna ihtiyacım var. Okey. Seed shooter'ımı aldım.
Ha! Into the soil it goes.
Okey. Sıra sulamada. <clears throat>
Perhaps a more light-footed approach is needed here.
4, 5, 6 adet. Yani bunun <laughs> adı ne? Bilmiyorum, bakayım adına. Plot, saksı falan mı diyeceğim buna. Plot'un Türkçesi ne bilmiyorum.
Birazcık daha suya ihtiyacımız var. Son sulanacak 3 taneyi de
That plant's all nice and watered.
suladıktan sonra ne yapabiliriz diye bir bakalım. Galiba şu alan için, şu alanı temizlemek için ve bu alanı açmak için daha doğrusu hem de gelişmiş süpürgeye ihtiyacımız var. Ve gelişmiş süpürge için de kızıltaş tozuna ihtiyacımız var ama başka nelerin gerekli olduğunu ben hatırlamıyorum. O yüzden bakacağım. The Hose Vacuum Harvester Power mıydı? Başka bir şey miydi acaba? Ha, aynen bu. Bir de caroot Oil yapacağız işte. Onun için de Rabbich'lardan işleyeceğiz o yağı. Ama bu niye gelmemiş ya da çıkmış halini almadık çünkü. Yani galiba 4'tü. 4 tane bu oluversin. Akşam da oluyor zaten. Gayet nizami gözüküyor bence ve güzel. Şimdilik yapacak bir şeyimiz kalmadı. Sabah olsun. Bunlar bir tık büyüsün. Bunlar 3 günde büyüyordu değil mi? Doğru, evet. Başka ne yapabiliriz diye düşünüyorum. <clears throat> Dekorasyonlara sonra geliriz. Bunun için bayağı bir Red Crystal Dust gerekiyormuş. Okey. Uyuyabiliriz, bir sabah olsun.
Hey, hope you're well this fine morning. The decorating you did yesterday really lit up the place. It's really beginning to feel like a home.
Okey, bugün de sulamaya ihtiyacı yok bunların. Şu kızılları alayım. Kızıl taşları. Color Mixer diye bir şey vardı. Bunu boyaları karıştırarak yeni boyalar elde edebiliyormuşuz. Tamam. 3 adet boş slot kaldı. Burada çok önemli şeyler yok. Herhangi bir şey gelmiş mi? Hayır. O zaman süreye de bakayım. Yapacağımız çok da bir şey kalmadı. Bu bölümlük son dakikalarımızı yağmur altında dalgalı denizi izlerken geçirelim. Ben oyunu beğeniyorum. Beğendiğimin yanı sıra gayet de zevkli oynuyorum ve içerik de üretmeye çalışıyorum aynı zamanda. Performans geliştirmeler için de çabalıyorum yine. Bazı şeyler denediğim için bir şeylerden fedakarlık etmek zorunda kaldım. İşte bir önceki bölüm gibi mesela. Önemli değil. Düzelttik.
Stretching the legs, huh?
O zaman şimdilik görüşürüz diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi şanslar.